Eren göster göster. Evet. Attım havaya. Hop. Terse doğru dönüş. Top sürüş. Al eline ya da havaya at. At havaya. Dönüşle birlikte hızlan. Top sür biraz. Kafalar kalksın ama döndüğün yere bak.
O zaman 2012'ler oynadı.
Kapat ayağınla topu.
5, evet, kal. 7. Şimdi bu iki tane top. Bir tanesini bir yere atacağım. Ayağa kalk. Bunları açıyorum geriye. Renkleri. Buraya da atabilirim buraya. Serbest. İyi toplara iyi bak. Bana değil, topa bak. Evet, iyi. Bak. Bir tane daha.
Çalışmalarımız yeni sahamızda ikili olaraktan gayet güzel gitmektedir. Birebir çalışmalar, çabukluk çalışmalarımız, çabuk oyun çalışmalarımız, geçiş çalışmalarımızı biz burada yapıyoruz. 2010 doğumlu bir kalecimiz vardı İsmail isminde. Ondan sonra da 2009 doğumlu Yalın'ı verdik Trabzonspor'a. İkisiyle de görüştük. Hem hocalarla görüştük. Çalışmalardan oyuncularımızdan gayet memnun olduklarını dile getirdiler. Önümüzdeki ayda 4 tane oyuncumuz gidecek. Osman, Ömer, Emre ve Yiğit isminde 4 oyuncumuz da yine Trabzonspor'a denenmeye gidecek. İnşallah onlardan da olumlu sonuç alabiliriz diye düşünüyorum. Orada gördük ki bizim yetiştirdiğimiz oyuncularımızdan gerçekten memnunlar. Aynı zamanda oranın şartlarını vesaireleri de hem Trabzonlu olmamdan dolayı biliyorum ve orada yetiştirdiğimiz oyuncuları daha iyi tanıdığımız için verebiliyoruz. Babamın da orada altyapıda olmasından dolayı Yaşar Alemdaroğlu, eski Trabzonsporlu ve Denizsporlu futbolcu, orada altyapıda olmasından dolayı da aynı zamanda bizleri de tanıyor, buradaki oyuncularımızı da izliyor. Bu yüzden de çok memnunuz Trabzonspor altyapısına verdiğimiz için. Devam ediyoruz. Aynı zamanda Samsunspor'la iletişim kurduk. Samsunspor altyapısıyla da birebir iletişim kurduk şu anda. Görüşüyoruz, görüşmelerimiz var. Birçok oyuncumuzu hem yetiştiriyoruz hem de geliştirmeye devam ediyoruz. Takip de ediyoruz aynı zamanda. Ortadan çık. Hazır. Aferin, bırakma. Aferin Mete. Bırak, bırak. Aferin Mete. Güzel oğlum. Yap. Hey. Burayı dinle. Hey. Kenardayız. İyi misin? Burayı dinle. Hazır. Öğrenmen gerek. Bir de iyi yap bir şeyi söylediğimiz zaman iyi aferin. Hazır. Nereye gittiniz ya?
Çember.
Yap.
Çember.
Güzel.
Hop. Özkan kapat. Aferin. Evet, bitir. Bravo sana. Aferin. Güzel oldu bu da. Çember.
Neden?
Tutamayacağım. Girdim çıktım. Çember. Çık çember. Hop. Koy vücudu. Aferin. Bitir. Evet. Bravo Ege.
Hayal et. Bravo kaleci.
Çember.
Aferin.
Çember. Hop.
Sıradaki.
Sakla. Sakla.
Buraya bak. Buraya bak.
Evet. Ne yapacağız? Gel. Çember. Çember.
Arda. Bravo.
Çember. Hop.
Hazır.
Sakla Yaşar. Evet. Şimdi çalımı bulabilirsin. Sakla.
Hazır. Başladık. Sağlam sağlam sağlam.
Evet, kenardayız.
Mehmet. Topu böyle vurursak nereye gidiyor?
Çember. Bırak, bırak, bırak.
Topu almak için.
Tamam Yaşar, bırak. Çember. Çember. Hop çember.
Hazır.
Çember. Çember. Hop. Sakla, evet, aferin Mete. Bravo.
Yap.
Yap bakalım. Bravo, iyi şuttu.
Topunu al gel.
Çember.
Kenardayız.
Çember.
Başla.
Çember. Çember.
Hazır mısınız? Ne kadar hızlısınız? Başla. Topa git.
Ersen. Sağda tutmayacağım o topu artık. Solumu alacağım. Niye? Evet. Tip. Aferin. İyi vuruş.
Başla. Ömer.
Çember.
Tamam mı?
Çember.
Hazır. Orada sıradaki
Çember. Hop. Sakla. Evet. Evet. Aferin. Vücut güzel oldu. Yaşar.
Başla.
Şeyle ol.
Vurmadan, vurmadan gol.
Bir dakika.
Öyle topu gitmek yok demiştik değil mi?
Çember. Çember. Hop. Evet Yaşar. Aferin. Devam, bitir. Evet. Güzel.
Gol yaptık.
Çember.
Şimdi başla. Çık.
Çember. Hop çember. Çember.
Güzel.
Hayır, hayır, hayır.
Çember. Hop. Aferin Mete. Güzel.